Merhabalar. Hayatı iki bakış açısıyla yaşıyoruz. Sorun odaklı olmak ya da çözüm odaklı olmak. Sorun odaklı olduğumuzda sorunlar dağ gibi büyüyor ve sürekli haberleri izliyoruz, sürekli o sorunla ilgili kanıtlar topluyoruz ve o sorunların içerisinde kayboluyoruz. Tabii ki duygularımız da öyle. Kaygıyı, üzüntüyü, öfkeyi daha yoğun olarak yaşamaya başlıyoruz ve duygularımız inişler ve çıkışlar yaşıyor. O dengeyi sağlayamıyoruz. Vah vah, tüh tüh diye yaşadığımız bir süreç. Sürekli şikayet ediyoruz, yakınıyoruz. Çevremizdeki insanlara sürekli bu sorundan bahsetmeye ihtiyaç duyuyoruz. Biraz acılardan beslenmekten keyif almak, o sorunları sürekli besleyerek kendi enerjimizi düşürmek aslında sorun odaklı olmak demek. Diğer taraftan da çözüm odaklı olmak. Evet, sorunlar var. Yaşamda sorunlar hep olacak, oluyor, olmaya da devam edecek. Bunu kabul ederek çözümün bir parçası olmayı seçebiliriz. Yani duygularımızı dengede tutmak ve bu süreçte kendimizi psikolojik olarak nasıl koruruz, bunları düşünmek, bu sürecin geçeceğini bilerek bu süreçteki en az etkilenmeyle süreci geçirmeye çalışmak aslında çözümün bir parçası olmak demek sevgili dostlar. Çözüm odaklı olduğumuzda sorun çok uzakta bir yerde kalıyor. Biz çözümde yani neler yapabilirim ben bu süreçte? Kendimi nasıl besleyebilirim? İyi gelen müzikleri dinleyerek besleyebilirim. Beni motive edecek videolar izleyebilirim. Ya da daha iyi hissettirecek kişilerle sohbet edebilirim. Beni kötü hissettiren insanlarla görüşmeyi bırakabilirim. Beni daha iyi hissettirecek ailemle daha çok zaman geçirmeyi planlayabilirim. Uzun uzun telefon konuşmaları yapmak yerine ya da Instagram'da o kötü haberleri takip edip onlara yorum yapmak yerine ben ne yapabilirim? Ve umuttan beslenmek, huzurdan beslenmek, keyiften beslenmek bir seçim aslında sevgili dostlar ve çözümün bir parçası olmak. Evet, birçok olay yaşıyoruz, birçok kötü durumlarla karşılaşıyoruz. Ama biliyor musunuz, bunlara karşılık vermek hepimizin bir bakış açısı.
Ne kadar etkileneceğimize karar vermek de bizim seçimimiz. Siz neyi seçiyorsunuz? Yani bu olayların içerisinde kaybolmayı mı, yoksa bu olaylarda en az etkilenmeyi sağlayıp hem kendinizi hem çevrenizi bu durumlarda daha fazla nasıl korurum, daha iyi nasıl hissederiz, daha iyi ortamlar nasıl hazırlarız, bu sürecin bana öğrettikleri neler? Bu bakış açısına mı sahipsiniz? Evet, bu iki bakış açısının kararı sizde. Sevgiyle kalın.